Babam bana gerçek hayatta bunu ilk kez cevaplıyorum. Oo, haberler nokta com'a özel mi?
Oo. <laughs>
Babam bana gerçek hayatta hiç vurmadı.
Şimdi Deli Mi Ne ile bir boks <laughs> maçınız vardı ama bu bayağı oluyor bir iki üç yılı.
Do boks maçı değil.
Bok dayak.
Dayak yeme videosu. Hani ben full dayak yedim çünkü.
<laughs> Ay, öyle demek istemedim ama ben.
One Direction, Justin Bieber, B T S. Bu üçlüden ben çok büyük linçler yedim. E, bu üç, evet evet birebir kendilerinden, şahıslarından.
Bunlardan mı?
B T S'te bir tane adam varmış. Hyundai mı? <laughs> İşte neydi? Samsung mu? Biri Samyang mu?
Evet.
Demiş ki Mertcan Bahar'ı şirketimize bildirdik. Mertcan Bahar mahkemede sürünecek, hiç merak etmeyin Army'ler demiş.
YouTube'da bu zamana kadar aldığın en yüksek kazanç neydi? Haberler nokta com'dan herkese merhaba. Ben MelisYaşar. Bugünkü konuğum YouTuber Mertcan Bahar olacak. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ee, hemen başlamak istiyorum konuya. İlk olarak seni küçük yaşlarda YouTube'a çektiğin videolarla tanıyoruz. Ee, bununla başlamak istiyorum. Nereden aklına geldi? O zamanlar aslında çok da aktif olarak YouTube kullanıp YouTube'a video içerik üreten kişiler yoktu. Senin ne zaman aklına, yani nasıl aklına geldi bu?
Ya o dönem YouTuber diye bir şey yoktu zaten.
Evet.
Hani e, YouTube mecrasını yapan herhangi bir düzenli kanal yoktu.
Hı hı.
Ben yeni taşınmıştım böyle. Ailemden ayrılmıştım. Ailemden ayrılmamıştım. Arkadaşlarımdan, hani eski oturduğum yerden. Bir yalnızlığa düştüm. Sosyal medyayla tanıştım. İlk çıktığım yer YouTube değildi. Bir soru cevaplama platformunda.
Hı hı.
Esk F M adlı. İnsanlara cevap verirken bir anda YouTube'a düştü o. Oradan başka platformlara derken Mertcan Bahar çıktı. İlk çıkış adım bambaşkaydı. Küfürlü bir isimdi.
Hı hı. <laughs>
Sonradan Mertcan Bahar kimliğini yarattım. Yani kendi kimliğimi yedirdim insanlara.
Hı hı.
Önceden böyle fenomendim. Hani var ya iki gün gündemde kalıp ertesi gün.
Evet. <laughs> Peki senin başkanım bize ne yaptı <laughs> video vardı.
Çok var şu an. Bakanım, başkanı daha gelemedik.
Bakanımdı. Bakın dur. Bakanım bize yaptı. Bakan size ne yapmıştı? O zamanlar herhalde tekrar baktım ama bir <laughs> S B S zamanıydı.
Evet, evet, evet. Ya benim okul hayatım hep kötüydü.
Hı hı.
Teşekkür aldım diye insanlara mutluluğumu paylaşıyordum. İnsanlar bana küfür ediyordu. Hep küfürle <laughs> alakalı olaylar aslında.
Hmm.
İşte ben teşekkür alıyordum, mutluluğumu paylaşıyordum. İnsanlar diyordu ki o ne, ben takdir aldım, sen salaksın gibisinden. O dönemde S B S'ye girdim. Bayağı düşük bir puan aldım.
Hı hı.
Ee, Çatalca'da Anadolu Üniversitesi kazandım. Daha yeni yapılıyor. Evet, hala yapılıyor.
<laughs> Hala yapılıyor.
Evet, inşaat içinde okuyacaktık. Ee, sonra dedim ki bakalım ne yaptınız siz bize? Eğitim sistemine bir dem vurdum o yaşta.
Evet.
Benim deneyimimse.
Bakanım ne yaptınız siz bize?
Ne yaptınız?
Sonra işte bu şekilde patladı. Hala yolda adam beni görüyor. Bakanım bakanım diyor. Bazen polislerin yanında söylüyorlar.
Evet.
Polisler bakıyor.
Hı hı.
Öyle değişik olaylar.
Bir de aklımda kalan Survivor'da niye aç bırakıyorsun diye bir video <laughs> vardı.
<laughs> Evet acına.
Biz burada kola içiyoruz, tavuk yiyoruz, onlar orada niye aç kalıyor diye.
Biz burada köfte yiyip kola içerken onların o
Üzülmüştüm ama.
<laughs> Belli oluyor ama biliyor musun?
İnsanlar aç kalıyor.
O kadar içten söylüyorsun ki o videoda.
Evet.
Ya böyle videoların çok vardı o zaman. Bir de babanla videoların kurgu muydu? Baban seni gerçekten dövüyor.
Şimdi şöyle, e, babam bana gerçek hayatta bunu ilk kez cevaplıyorum. Oo, haberler nokta com özel mi?
Oo. <laughs>
Babam bana gerçek hayatta hiç vurmadı.
Hmm.
Oo. Üzgünsünüz değil mi şu an?
<laughs>
Nasıl vurmaz ya? O yüzden bu haldeyim. Hani hiç dayak yemediğim için.
Ha.
Ee, ama yani şöyle oluyordu. Böyle şaka ile karışık bir şey çekerken cidden vuruyordu.
Ha.
Yani video çekelim diyordu. Meğerse beni dövmek için videoyu bahane ediyormuş. Video çekerken vuruyordu.
Ama siz bunu kurguluyordunuz önceden, böyle yapalım, şöyle yapalım diye.
Evet, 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 evet. Ama vuruşlar gerçek.
O sırada gerçekten vuruyor.
Evet. <laughs> Bayağı.
Ha, video icabıyla <laughs> oradan geçiyordu.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Ailen ve arkadaşların neler diyordu aslında küçük yaştan itibaren başladın, ilerlettin kendini bu konuda. İlk başta yaptığı yorumlarla şu anki yorumları neler mesela?
Babam hiç inanmadı. Yani e, bir gün T R T'nin bir yapımcısı beni programa konuk etmek istedi. Akşam yemeğindeyiz. Babam telefonda küfür edip kapattı telefonu. Hani inanmadı. O yaştayım daha, on beş yaşındayım.
İnanmadı.
Gece programına çağırıyorum T R T'de falan. Yapımcı ama bırakmadı. Ertesi gün bir daha aradı.
Hı hı.
Bu sefer işte dedi biz, e, siz de gelin işte sizi ağırlayalım derken aldılar bizi ağırladılar. Sonra babam işin ciddiyetini anladı.
Hı hı.
Aa dedi, bu çocuğa ilgi var. Ondan sonra zaten desteklemeye başladılar.
Hı.
Herhangi bir şekilde bunu yapma falan olmadı. Yani şey, klasik YouTuber hikayeleri var ya. Bilgisayarını topluyor, gene de devam ediyor, Ferrari alıyor falan.
Hiç istemiyor. <laughs> Bırakmıyor falan.
Evet, öyle bir şey olmadı yani. Desteklediler.
Arkadaşların?
Arkadaşlarım da hep destekledi.
Peki o zamandan bu zamana devam eden arkadaşlıkların var mı?
O zamanlardan mı?
Yani evet, çok küçük.
Çok yok yani.
Ha.
Çok yok.
<laughs>
Hani ben değiştiğim için değil. Ee, yani genel olarak her şey değişti. Dediğim gibi taşındım. Bir ton durum.
Evet. On...
Üzüldüm durduk ya.
<laughs> Aynen.
Yani insanlarla çok şey, çok çevremde insan barındırmayı seven bir insan değilim.
Ağlamaya başladım.
Hani Cem Yılmaz şey yapar ya, filmlerin hep aynı kişilerle. Benim de videolarım hep aynı ekipledir.
Yani belli bir ki- şey var.
Evet evet.
Kabuk diyelim.
Kabuk kitle var. Ee, mesela çevremde Hamza, Umut, Caner, böyle sayarım.
Kimdi onlar?
Melih, işte Furkan, bu tarz insanlar yani.
Hı hı.
Cem Yılmaz ve ekibi gibi.
Evet. Sürekli aynı devam ediyor.
Yani Cem Yılmaz gibiyim aynen.
<laughs> Vay.
Onu söyle.
<laughs> Sürekli bir Cem Yılmaz'a selamlar.
Cem abiye de selam olsun.
Bu arada çok eskiden beri buradasın. Şu anki takipçini yeterli buluyor musun?
Yeterli takipçi değil olay. Hani benim için orada yazan şey sadece rakam. Yani sayı.
Evet.
Sayılar yani oradaki şeyler sayılar. Her biri farklı bir insan. Yorumlar benim için daha önemli. Like önemli. İzlenme oranı önemli. Sonuçta para getiriyor.
Hı
Ama takipçi on milyon takipçisi olan yüz bin izleyen, iki yüz bin izleyen adam da var örneğin.
hı.
beş milyon takipçisi olup benim için önemli değil. Bağlılık, sadakat önemli.
Yani şu an senin için takipçi önemli değil ama yeterli.
Önemli. Ya yeterli değil aslında. Ama o da benim hatalarım.
Ha, burada şey de soracaktım. İlk YouTube kanalın kapa yani kullanmıyorsun şu an. Onun bir durumu vardı diye hatırlıyorum. İlk YouTube kanalına bir şey mi geliyor? Reklam mı geliyordu?
Ya bayağı o iki üç tane ihtar aldım o kanaldan. Hani YouTube artık beni def etmek istiyordu. Ondan sonra yepyeni bir sayfa açıp yeniden devam ettim.
Şu an kullandığın ikinci olan.
Evet, evet, evet.
Hı. O eskiyi artık e, duruyor ama orada.
<laughs> Neden satın mı alacaksın?
<laughs> Hayır.
<laughs> Eskiye tutuldu çünkü.
Orada asıl videolar orada ama küçüklükten beri çektiğim videolar vesaire onlar hepsi orada.
Evet, küçüklük videolarım orada.
Yakın zamanda SmackDown, SmackDown deniyordu değil mi?
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Onun bir videosunu çektim. Mesela bu eğlenceli bir video. Bu videolar senin mi aklına geliyor yoksa böyle seni takip eden insanlardan da aslında hep siz bir eğlenceli olmak gibi bir durumunuz var ya.
Evet.
Bunları nasıl yapıyorsun? Nasıl ayarlıyorsun?
Ya her şeyden, yani her şeyden bir şey çıkarabiliyorum. Örnek veriyorum, Ford ve Ferrari filmini izliyoruz bir gün oturduk. Orada yedi bin devire, sekiz bin devire ibreyi dayama muhabbeti var. Hani her şeyin soluklaştığı bir nokta vardır. Arabalar zorlanıyor. İnsanlar merak içinde.
Hı hı. Evet.
Ve şunu fark ettim. Ben onu izlerken ben merak ediyorum. Arabaya bir şey olacak mı diye merak içerisinde oluyorum.
Hı hı.
İzleyiciyi de bunu yapayım dedim. Örnek veriyorum, araba zorlama serimiz oradan çıktı. Bu da nasıl örnek veriyorum?
Hı hı.
Karlı bir yere gidip arabayı zorlamak ya da ba- bataklık bir yerde arabayı zorlamak.
Hı hı.
Sınırlarını zorlamak. Bu tarz yani o filmden bile bir şey çıkabiliyor. Senin nasıl yorumladığın önemli. Onu bir TikTokçu izlet. Vın vın der geçer. <laughs> Anladın mı? Ama oradan bir şey çıkarabilmek. SmackDown'da hepimizin çocukken yaptığı hareketlerde.
Evet.
Okul sıralarında, <laughs> camide falan yapan vardı. Çocukluğumdan tekrar hala yapabiliyor muyum diye bunu denemek istedim.
Evet.
Yani hep benim hayatımla alakalı şeyler aslında o videolar.
Evet ama dediğim gibi çok da eğlencelisiniz ya. İnsanlar da hep eğlenceli, güncel, gündemde olan şeyler bekliyordur haliyle.
En büyük sorunumuz zaten.
Değil mi? Sürekli canlı aktif olmak lazım. Burada da şuraya not almıştım. Deli Mi Ne ile bir boks <laughs> maçınız vardı ama bu bayağı oluyor bir iki üç yılı.
Do boks maçı değil.
Bok daya <laughs> Ay, öyle demek istemedim ama ben.
Dayak yeme videosu. Hani ben full dayak yedim çünkü. <laughs>
Bu arada asıl ismi Fester Abdü. Doğru biliyorum değil mi?
Fester Abdü.
Fester Abdü. Hı, tamam.
Bununla bir boks maçı, senin deyişinle senin dayak yediğin video. Bunun bir iki üç yılı var sanırım.
Evet.
Bunu mesela neden ona meydan okumuştun? Ben çok merak ettim izleyince.
Ben ona meydan okumam. İnsanların en büyük yanılgısı o. Zaten o yüzden de küfür yedim. Hayatım hep bir küfür döngüsünde ama fark ettin mi?
<laughs> Evet, hep bir var, doğru. Evet.
Olay şu, ben diyorum ki benimle boks maçı yapacak bir YouTuber arıyorum.
Hmm.
Böyle bir olay işte yurt dışında çıktı, daha yapılamıyor. Dedim ben Türkiye'de yapayım. O yazdı. Dedi ki gel dedi işte benle yap.
Meydan okuyan sen değilsin yani.
O bana, ya ben genel YouTuber'lara meydan okuyorum.
Genel yaptın ama Deli Mi Ne o sana yazdı.
Ben bekliyorum ki hani ne diyeyim ile zargana birisi gelir.
<laughs> Onu bir alt ederim falan.
<laughs> İki yumruk atarım. Ha, kazanırım böyle mutlu olurum diye beklerken milli sporcu yazdı bana.
Evet.
E geri de çeviremiyorsun. E, herkes yazıyor işte abi korktun mu ne oldu falan filan. İyi dedim yapalım.
Hı.
Nerede yapalım? Antalya'ya davet etti. Gittim Antalya'ya. Çok güzel de ağırladılar sağ olsun, hani gene çok görüşmesek de e, ağırladılar. Sonra bir güzel dövdü beni. Boks maçından sonra öğrendim bazı olmaması gereken şeyler varmış.
<laughs>
Benim kaskım sıkıntıymış.
Hadi.
Bunu boksla ilgilenen insanlara sorduğumda. Ama eğlendim ya. Gözüm falan morardı.
Peki içinde bir şey kal- <laughs> Peki.
<laughs> Çok güzel. İç tarafı morarır mı gözün ya?
<laughs> Of, bildiğin dayak yedin sen o videoda.
İç tarafı. Evet. Adam kurgu mu diyor. Gelmiş bana diyor ki kurgu mu? İzleyici.
Bakın arkadaşlar, o video gerçek. Gözünün içi kar içi morarmış.
Yani içim morardı. Bak ciddi <laughs> söylüyorum, gülüyorsun ama hiç hoş bir şey değil.
<laughs> Evet. Evet.
Orada ben yumruk yiyorum. İplere dayanmışım. Kaburgalarımı kırıyor adam. Birisi de diyor ki kurgu. O da çok kötü bir durum mesela. Her şey kurgu deme problemimiz var.
O da var, evet, doğru gerçekten.
İnanmıyor insanlar, haklılar.
Peki içinde kaldı mı, bir rövanş yapmak ister misin diyeceğim <laughs> ama üzerinden de zaman geçti gerçi.
Rövanşı konuştuk kendisiyle. Ee, yapacaktık da.
Ama sonra...
Sonra olmadı ya. Bir şeyler girdi araya. O bayağı bir işlerine odaklandı.
Hı hı.
Bir şeyler oldu, yapamadık.
Neyse, sen de ikinci bir <laughs>
Ha, yok, bir daha, <laughs> bir daha meydan okuma.
atlatmış oldun. Zuhal Topal'ın programına katılmışsın.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Bunu gördüm. Aslında hep böyle senin videolarından gidiyorum ki hem seni takip edenler de bu videoları biliyordur. Hem de böyle komik, eğlenceli şeyler olduğu için gidiyorum. Zuhal Topal'ın videosunda kız arkadaşının annesi yaptığın yemekleri mi yorumluyordu? Öyle miydi? Doğru mu anladım?
Program konseptini ben de çok şey, hani ben yemek yapıyorum, kaynanalar oturuyor. Neden karşı damatlar oturmuyor onu ben de çok sordum. Kaynanalar işte şey yapıyor. Kaynana mı denir?
Kaynana denir.
Ne denir?
Kaynana denir.
Kayınvalide mi?
Kaynana, kaynana, tamam.
Birader. <laughs> Evet, kaynanalar da oturuyordu, yiyordu.
<laughs> Ne yapmıştın orada, hatırlıyor musun? Ne yaptın?
Hiç sorma o programı. Domates çorbası yapıyorum.
<laughs>
Domates çorbasını koyuyorum. Diyor ki domates tadı var.
Evet, öyle yorumlar geliyordur.
Evet, yani orada anladım insanlığın hiç adil bir yer olmadığını. <laughs> Ben çok kurgu sanıyordum.
Öyle.
Gitmeden önce işte iki saat verip vermiyorlardır, yetiştirmesini sağlıyorlardır.
Bayağı elim ayağıma dolaşmış yani cidden iki saat.
Evet öyle gerçekten. Bir dönem ben çok izliyordum o videoları. <laughs> Evet.
Katıldın mı?
Yok, katılmadım ama şimdi <laughs> yok, şu an devam <laughs> ediyor.
Şimdi soruyorum, Zuhal Topal bitti mi? Kapatıldı mı? <laughs>
Bu arada son çektiğin videolardan birine de baktım. Takipçilerin istediği şeyleri yapmışsın.
Hı hı.
Burada da çok yorum gelmiş sana. Kur, yani bu takipçilerin gerçek mi? Sen önceden tanıdığın kişiler miydi? Çok samimisiniz. Bu samimiyet nasıl oluştu diye. Bunu da sorayım.
Hayır. Yani şu <laughs> neye hayır dedim ben?
<laughs> Sen bir an hayır.
<laughs> Bir anda hayır olamaz.
<laughs>
Şimdi şöyle, takipçilerimle ben zaten samimi adamım.
Hı hı.
Ee, ama demin bahsettiğin soru, insanlar hep beni eğlence sandığı için problemler yaşıyorduk. Ee, videoda da o arkadaşlar bayağı tepki görmüş. Çünkü çok samimi davrandı onlar.
Çok tepki gelmiş, evet.
Hani aşırı samimi davrandılar. Biraz saygısızlığa kayan şeyler oldu falan. Zaten tanımıyorum. Ee, Instagram'dan buldum.
Hı hı.
Onlara sadece şunu söyledim. Rahat olun, ne isterseniz bugün o olacak. Onlar da bunu böyle yorumlamış. O nasıl yorumlamış? İşte köle yerine koydular beni. O şekilde yönettiler bir günümü. Böyle yani o kurgu falan, neyin kurgusunu yapacağım ki? Ta Güzeldi ya, hamama falan gitti.
Peki güzel geçti mi senin için?
<laughs> Bu güzeldi.
<laughs> Güzeldi yani.
Güzel. Ya saygısızcaydı ama güzeldi.
Peki.
Sonuçta ben söyledim onlara rahat olun diye.
Evet, doğru. Ee, yorumlarda sadece erkekleri çağırmış, kız takipçilerinden de getirir mi diye sorular da gelmiş.
Kız çağırsam da diyeceklerdi ki kız için çağırdı. Mertcan bir sapık denecekti. Sosyal medya bu kadar acımasız.
Kız erkek karışık yapar mısın? <laughs> Takipçilerinden.
O zaman bilmiyorum. O da olabilir bak. <laughs> Onu bir dahaki video.
<laughs> Tamam. Bu arada heh, bunu diyecektim. Senin konuk aldığın kişilerle ilgili videolarını izledim. Oradan senin sorduğun sorulardan böyle fışt <laughs> aldım ben de. Birkaç tanesini sana sorayım diye. Bunlardan ilki soruyorum ama umarım sen de cevaplarsın. Senin konukların gibi bunu pas geçiyorum falan demezsin.
Evet.
Başlıyorum. Bu basit bir soru aslında hepsi de. Yediğin en büyük linç neydi?
Dinç.
<laughs> Linç. Linç.
Ha, linç. Dinç anladım. Özür dilerim. <laughs> Burada Ekrem İmamoğlu oturdu mu hiç?
Ay.
Hani böyle bir platformda olmak.
Ay.
Linç.
Evet, linç.
Yediğim en büyük linç. B T S o... Aa tamam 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 tamam. One Direction, Justin Bieber, B T S. Bu üçlüden ben çok büyük linçler yedim. E, bu üç, evet evet birebir kendilerinden, şahıslarından.
Bunlardan mı?
Çünkü izleyiciler şöyle yazıyor. Şunu yazanı gördüm, yemin ederim size, getiririm belgeyle, inanmayacaksınız. B T S'te bir tane adam varmış. Hyundai mı? <laughs> İşte neydi? Samsung mu? Biri Samyang mu?
Evet.
Demiş ki Mertcan Bahar'ı şirketimize bildirdik. Mertcan Bahar mahkemede sürünecek, hiç merak etmeyin, Armiler demiş. Armilere.
<laughs>
Adam benim videomu izlemiş e, ve böyle bir açıklama yapmış. Beni korkutabileceğini sanıyor. on bir yaşında, on yaşında bunu yazarak benim şey nasıl olur ya falan yapacağımı sanıyor. Bu tarzda linçler yedim. One Direction'dan T R T'ye katıldığım dönem yemiştim. Tek dediğim laf Müslüm Baba daha iyi dedim. <laughs> Haklı olarak Harry Styles'tan daha iyi dedim Müslüm Gürses. Haksız mıyım?
Tabii.
Tabii daha iyi.
Vay benden de al.
<laughs> Müslüm Gürses'i kimse karşısına alamaz.
Tabii yani. Müslüm Baba'ya doğru.
Ee, bunun için linç yedim. T R T'de Twitter'ı gösteriyorlar ekranda. Küfürler yağıyor bana.
Evet, yine küfür.
Canlı yayında gene küfür döngüsü. Yine küfürler yağıyor. One Direction'cılar işte. E, ne deniyordu? Directioner'lar mı? Believer'lar mı?
Direction'lar, Believer, aynen. Bieber, Bieber'lar falan.
Believer'lar hepsi toplandılar. Bir de şey diyorlar mesela. Bazen yetmiyor, Justin Bieber'ın takipçilerini davet ediyorlar meydanlara.
Aa.
Hepsi birlikte bana saldırıyorlar. B T S. Buydu yani yediğim en büyük linç.
Ama onların da bayağı hayran kitlesi olduğu için bayağı bir sana yorum vesaire geliyordu bunlarla ilgili.
Ya on, on yaşında video çekmiş, onu da getiririm, inanmayacaksınız. Beni öldürmekle tehdit ediyor.
Aa.
Senin diyor boğazını keseceğim, şöyle yapacağım. One Direction hayranı.
Hmm.
Beni öldürmekle tehdit ettiler. En büyük lincim o zamandı işte.
Diyorsun. Çok böyle bir cevap <laughs> beklemiyordum.
Değil mi? Bu kadar karanlık bir şey bekleme.
Yani bu TikTok'u.
TikTok'taki bir şey bekliyordum mesela. Bana salak dedi, yayınını bastım. <laughs> Öyle bir şey bekliyordun sen.
Ama bu bahsettiğin kişilerin de o kadar çok takipçileri, hayranları var ki.
<laughs> TikTok.
Şey, bahsettiğin One Direction olsun.
Ha evet evet evet.
<laughs> Onların.
Türkiye'de nereden bulmuş? Hele biz bir şeye şahit olduk.
B T S falan.
Ee, adam Arap, Kore'den B T S'i buluyor, hayran oluyor. Türkiye'de benim videomun altına küfür ediyor. Bu tarz şeylere denk geldim ya. Bak Arap Kore'de B T S'i buluyor, Türkiye'ye geliyor, benim videomun altına küfür ediyor. Bu tarz
<laughs> Çok değişik gerçekten.
insanlar neye şey hayranlık duyacağını şaşırdı.
Şaşırmış.
Yazıklar olsun.
Soruyorum senin müdavimin sorularından. En <laughs> en sevmediğin YouTuber.
Çok keyif alıyorum şu an sonra. <laughs> En sevmediğim YouTuber. Böyle bir şey gerçekten yok. Yemin ederim olsa söylerdim bak.
Yok mu?
Şöyle yok, her şeye alıştım. Alışıyorsun yani bir süre sonra. Mesela bundan üç dört sene önce diyordum. Bu ne salak içerik, bu ne işte böyle şeyler atılır mı falan filan diyordum. Ama şu an yok. Ee, en son kim, kim hakkında benim ağzımdan böyle kötü içerik dediğimi duymuşsundur? Duymam. Yok çünkü. Ama sevdiğim insan da kötü içerik yaptığı zaman ben <clears throat> eleştiriyorum.
En sevdiğin. Söylüyorsun yani.
Evet evet evet. E, Delimine'yle bir kere bu yüzden de tartıştık. Kelle yedim diye video atmıştı.
Ha.
Ben de dedim ki ben de mercimek çorbası içme videosu atayım. Yani kelle yemek Türkiye'de tuhaf bir şey mi abi? Normal kelle yiyorsun yani. Hep yenilen bir şey.
Hı hı.
İşte onunla bile bu konu yüzünden tartışmıştık. Yani benim bir insanın karakterini sevmemem çok zor. Bana bir şey yapması lazım. İçeriğini sevmediğim adama da sevdiğim adam da olsa söylüyorum.
O zaman örnek olarak aldığın biri var mı bu YouTuber olsun?
YouTube olarak yok. Yani YouTube olarak e, ünlü olarak mı?
Diğer normal var mı? Hı.
Mesela Adam Sandler'ın kara mizah yönünü çok severim. Aşırı bayılırım. Keşke ölmeden önce bir, bir milyon film daha yapsa da ömrümün sonuna kadar izlesem. Her gün bir filmi. Bir milyon gün yaşar mıyım?
<laughs> Peki kendinin yaptığın espriler olsun, mizahlar olsun, bunları yeterli buluyor musun? Güveniyor musun?
Ben bazen biraz megaloman olacak ama kendi eski videolarımı açıp ulan bunu nasıl söylemişim ben dediğim oluyor.
<laughs> Ciddi misin?
Gerçekten. Yani ben cidden zeki bir adamım.
Oo, çok iyi demişim ha.
Evet evet evet. Cidden komikmiş ya deyip hani bir video var ya, Cem Yılmaz kendini izleyip gülüyor.
Evet.
Onun gibi kendimi izlerken güldüğüm, e, söylediğimi unuttuğum şeyi söylediğimde duyduğumda kahkaha attım, boşluğuma geldiği oluyor. <laughs> Ciddi anlamda.
İyiymiş. O zaman bir de rakip olarak gördüğün var mı diye sorayım.
Rakip olarak yok ya.
Yok mu?
Biraz ego var mı sizce falan diyeceksin ama e, rakip olarak yani ne geçme arzusuyla yanıp tutuştuğum mu?
Ya şöyle
Benim içeriklerime yakın birisi yok çünkü şu an.
genel olarak hani şu çok iyi ya. Bunu da hani bu cidden ba- benim benden daha iyi diyebileceğin ya da rakip olarak gördüğün.
Ya şey olarak mesela e, prodüksiyon olarak Enes Orkun kendini çok açtı.
Hı, evet.
Ama mizah konusunda Türkiye YouTube'unda üstüme çıkabilecek birini düşünmüyorum ya.
Vay.
Gerçekten düşünmüyorum.
<laughs>
Ama prodüksiyon olarak cidden tebrik ediyorum. Çok çok iyi işler yapıyor çocuklar.
Evet.
Ama mizah olarak yani videonun içindeki o diyaloglar, konuşma, o bu olarak yok yani güzel, onların da seven insanlar var. Milyonlar izliyor ama bana hitap etmiyor açıkçası.
Kendimi tek mi geçerim diyorsun?
Ya diyorum ya kendimi falan izliyorum.
<laughs>
Tolunay var. Beğenerek takip ettiğim.
Hı hı.
Deep Turkish Web vardı. Onlar da biraz ne yaptığını <laughs> bilmiyor şu sıralar. Ee, o tarz isimleri yani takip ediyorum. Kıskanma değil. Zaten birbirimize yakınız.
Hı hı.
Takip ediyorum.
Anladım.
Aha.
Peki. O zaman yine senin sorularından. Bunu her gelene sormuşsun. Ben de sana soruyorum şimdi.
Kaç param var? <laughs> Ama ben onu bekliyorum. Bak ilk soruda bekliyordum, gelmedi.
<laughs> Onu sona sakladım biraz.
<laughs> Tamam.
İlk kazandığın, yani ilk yüklü aldığın ürün neydi kazandığın parayla?
İlk yüklü aldığım ürün. Yüklü aldım. <laughs> Kolilerle mi?
Yüklü <laughs> yani böyle para da yüklü.
Yüklü para harcadım. İlk olmak zorunda mı?
Yo, ben ilk dedim ama fark etmez.
Araba aldım ya. Evet evet araba aldım.
Ne kadar?
Ee, ilkini ya o zaman çok istiyordum. Ne olursa olsun bir arabam olsun diyordum. Dolarda kaç para işte?
<laughs>
Ee, otuz beş bin kırk bin liraya almıştım. Sonra bir de iki yüz bin lira, yüz elli bin liraya aldım. Direkt söylüyorum.
Markasını söyleyeyim.
Chevrolet Cruze.
Hmm.
Evet. Ferrari falan bekliyorum değil mi böyle? <laughs> Başta yazılacak. Mertcan Bahar Ferrari aldım.
O zaman kazandığın ücret de iyi yani. O zaman onu alabiliyorsan şu an daha iyi bir...
Şu an YouTuber'lar çok kazanıyor. Gerçekten çok kazanıyor.
Sen ne kadar kazanıyorsun diye senin sorularından.
Ya söyle, söylenir, söylenir ama şu önceden mesela YouTube'da hiçbir gelir yoktu doğru düzgün. Benim yaptığım dönemlerde YouTube Türkiye'deki içerik üreticilerine para ödemiyordu. PayPal üzerinden böyle üç beş kuruş atıyordu.
Hı hı.
Şimdi gerçekten kazanılıyor ama insanlar şey sanıyor. Örnek veriyorum ben söylenir mi? Velev bir koyun ağzıma daha şey olsun. <laughs> elli örnek veriyorum. Ama bunu insanlar sanıyor ki hepsini o harcıyor. Hepsi onun. Yani bunun vergisini, stopajını, <clears throat> e, sene sonu yıllık vergisini, işte senin videoya harcadığın parayı düşünmüyor. Ve eve verdiğin kirayı, bunları hiç düşünmüyor. Diyor ki bu bunu alıyor, o zaman bu her ay bir tane şundan alabilir.
Ama şöyle bir durum var. Normal kazanç gelirine göre e, sizlerin aldığı kazanç çok daha fazla. Onu onun için bu kadar aslında yorum alıyorsun.
Ama giderine göre bizlerin aldığı da çok fazla gider. Yani öyle bir...
Sen şu an sana gelen konukların yaptığını <laughs> bana yapıyorsun.
Hayır, ben açık konuşayım mı size? Ben mesela benim yüz bin lira bu vergi borcum vardı. Bak açık konuşuyorum. yüz bin lira vergi borcu ödedim. Kaç kalması lazım?
Kaç?
yüz bin lira. Böyle bir denklemdesin, anladın mı?
Hmm.
O yüzden yani e, aldığım para giderlere göre aslında kar denen olay.
YouTube'da bu zamana kadar aldığın en yüksek kazanç neydi?
<clears throat> Şimdi YouTube'da gelirimi söylememe nedenini söyleyeyim.
Hı hı.
Diyeceksin ki insanlara niye soruyorsun o zaman? <laughs> Zevkli adam böyle ekmek yapıyor ya, hoşuma gidiyor. YouTube'da belli bir kazanç yok. Bir ay beş bin lira alabilirsin, bir ay yüz bin lira alabilirsin, bir ay elli bin.
Hı hı.
Bunun bir neti yok. Yani bir ay cebine beş kuruş da girmeyebilir. Tabii zor ama e, olabilir. Yani YouTube burası. Bir memur değilsin sen orada. Ne üretirsen onun karşılığını alıyorsun.
Hı hı.
E, o ay modun düşük olabilir, hiç atmayabilirsin. Çok düşük olabilir. Ya böyle değişir. O yüzden ben sana net olarak şu kadar kazanıyorum diyemem. Bir maaşım yok çünkü. Ama en yüksek aldığım para sadece YouTube olarak seksen bin T L.
Hı Hı. En yüksek.
Sadece YouTube olarak evet. Yani şeyde harici. İşte sponsorluklar, onlar bunlar harici seksen bin T L.
Hı.
Bunu söylemekte bir şey yok çünkü ertesi ay örnek veriyorum beş bin lira almışımdır belki.
Ya her ay değişiyor o zaman bunlar.
Her an.
Ortalama bir kazanç diyemiyor muyuz?
Evet evet evet.
Diyemiyoruz. Çünkü çoğu kişi ortalama <laughs> kazanç şu şu diyor.
Ortalama kazancım on on beş bin lira dedim. Örnek veriyorum.
Evet ama bir ay çok azalırken bir ay...
İşte bu hem YouTube'un reklam verenleriyle alakalı hem senin ürettiğin içeriklerle alakalı.
Hı hı.
Yani sen upuzun videolar atarsın, şansına da o videoda Amazon reklamı çıkarsa, bütçeli bir reklam çıkarsa iyi para alırsın.
Evet.
Ama videonda mobil oyun reklamı çıkarsa düşük para alır. Yani değişir o ya. Ben de YouTube uzmanı değilim sonuçta.
Neyse tamam. Teşekkür ettim bu soruya genelde cevap vermiyorlar ama sen, sen verdin.
<laughs> Yok yok. Ben şey adamım. Yani bilsinler abi neyin ne olduğunu. Çoğu kişi YouTube'a girmek istiyor.
Evet.
Yani o düşündüğünüz gibi her ay şu kadar para geliyor, şöyle oluyor, böyle. Öyle bir şey yok.
Evet.
Modun önemli. Dayın ölüyor örnek veriyorum, video çekmek zorundasın.
Evet.
Yoksa açsın o ay.
Doğru.
Kiranı ödeyemezsin. Düşünsene.
Doğru.
Biri söylüyor, video çekmezsen. Ya ona bağlı olman. Örnek başka bir iş yapan bir adam. Bir de kolay diyorlar. Ben gece kurgu yaparım, sabah çekim yaparım mesela. Memur adam yedi, altıdan sonra hiç düşünmez beşten sonra. Ben düşünmek zorundayım. Ya da e, memur adam bir çok üzüntü içerisindeyken geçip zaten yapması gereken şeyi yapabilir. Ben yapamam. Ben bir şey üretmek zorundayım. Mizah üretmek, videoda enerjik olmak zorundayım.
Hmm.
O yüzden sıkıntı aslında.
Hı hı. Doğru.
Her işin zorluğu var.
Doğru, evet. Orası öyle. <laughs> Bir ciddiye bağladık. Her işin <laughs>
Çok üzüldüm yani. Gerçekten kederlendim.
O zaman şunu sorayım. Ee, şu ana kadar hayallerini gerçekleştirdin mi? Ya da daha büyük bir hayalin var mı ilerleyen zamanlar için?
Var ya. Ben şey, araba benim için bir hayaldi. Gerçekten bir hayaldi. Ee, onu gerçekleştirdim. Böyle ev, deniz manzaralı bir ev hayalimdi. Onu gerçekleştirdim. İyi bir kız arkadaş hayalim, onu gerçekleştirdim. İşte sırada da büyük bir şirket kurup şirketteki herkese böyle şey, hani herkesin mutlu olması, büyük bir şirket sahibi olup iyi işler üretmek.
Hı hı.
Amerika'da bir malikane. Hayal, hayal bu. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Olmak zorunda değil. Amerika'da malikane, jetim olsun. Ee, Acun olayım. <laughs> Anladın mı? O olayım.
Sonuçta hayal diyorsun.
Tabii hayal. Acun olmak bir hayal mi? Hayal.
Hayal.
Çok da kazanmıyor. Acun Hoca cidden. beş bin lira aldı geçen. <laughs> Yakınıyordu vergi yüzünden.
Farklılaşmaya gittiğin yeni içeriklerin var mı peki?
Evet. Ya sürekli ben deniyorum. Hani YouTube benim için bir bilim.
Hı hı. Oo.
<laughs> Anladın mı?
<laughs> Really?
Bir bilim. Her şeyi deniyorum. Videoyu farklı çekiyorum. Başlığı farklı koyuyorum. Resmi. Gelen tepkilere göre onları harmanlıyorum kafamda.
O şekilde yeniden sunuyorum. Beğeni yani şey değil, çekeyim atayım beğenilirse beğenilir değil.
Hmm.
Analiz yapmayı çok severim.
Detaycısın bu konuda.
Detaycıyım evet, girerim analiz, bütün videonun yorumları. Neye en çok eleştiri almış? Eleştiri alan şeyi bir daha şaka olarak yapmayı da severim.
Hmm.
Adam demiş ki abi o nasıl espri ya, hiç komik değil. Ertesi video beş kere o espriyi yapar. Adam onu mecbur güler bu sefer.
Hmm.
Bizimle dalga geçiyor gibisin. Ama ben orada ya özür dilerim ben işte bu espriyi <laughs> yapmamalıydım dersem o adam daha çok tutulacak bana.
Doğru.
Hani bu tarz, bu tarz şeyler var ya.
Güzel bir mantık. Son olarak söylemek istediğim bir şey varsa alayım.
Son olarak bu. Ben buyum. <laughs> Sorular güzeldi. Haberler nokta com'a çok teşekkür ediyorum. Beni ağırladılar.
Ya biz çok teşekkür ederiz. Çok da eğlenceli geçti. Keyifliydi benim için.
Evet.
Senin için de öyledir diye.
Ben de eğlendim ya.
Bugünkü konuğum YouTuber Mertcan Bahar'dı. Çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Tekrar çok <laughs> teşekkür ederim. Hala gülmeye devam ediyoruz. Haftaya yeni bir konuğumla görüşmek üzere.